Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Güzel Evim oynayacağız. Yan oynanılan bir oyun arkadaşlar. Program ve kurulum Zenjoy Games. Bu arada adım Elif Karagöz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Arkadaşlar 160. seviyedeyim ben. Oyuna gidebildiğiniz kadar seviye ilerliyorsunuz. Bir de 165. seviyede zorlu seviye. Onu geçmeye çalışacağız. Bu da zor arkadaşlar. Onu da geçmeye çalışıyorum. Ve amacımız pastaların tabaklarını kırmak ve kaşıkları kurtarmak bal kutucuklarının içinden. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi şunu gönderelim. Sıra bunda. Son bir hamleyle onu da göndereceğiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıra kaşıkları kurtarmakta. Arkadaşlar kaşıkları kurtaracağım ama 4 hamlem kalmış. 3 hamlem var arkadaşlar şu an. Geçemeyeceğiz galiba. Yok. Geçemeyeceğim galiba burayı. Hamle bitti arkadaşlar. Paramız olsaydı ondan yapabilirdik. Spotify reklamını verdi arkadaşlar bize, ücretsiz müzik dinleme programı uygulaması.
Evet arkadaşlar, hamlemiz azmış. Hiç fark etmedik onu. Hı. Şöyle ışıklanma olsun. Evet. Önce bir hepsini kurtarmaya çalışacağım. Şimdiki oynayışımda. Yanlış oynamıyorum arkadaşlar. Yakalamaya çok zor. Ha. Onları kurtarmamız zor. Yanlış oynadık arkadaşlar. <laughs> Ay. Pasta tabağı gönderdik böylelikle. Arkadaşlar 5 geldi, yanına muhteşem bir şey getirmemiz lazım. Hı. Tamam. Şimdi yerine gelecek. Getiremedik. Bir dakika. Evet, getirdik arkadaşlar ve geçtik. Son 4 hamleyi de o bitirdi. Bir dakika. Şimdi son 4 hamlemiz kaldı. Evet arkadaşlar, bir işimiz kaldı. Onu da şöyle gönderiyoruz ve geçtik arkadaşlar. 5 olmasaydı geçemeyecektik. Evet arkadaşlar. Yok, paylaşmaya gerek yok. Bu kadar şeye gerek yok. Kaldı ver bana. Ball Sort Puzzle oyununun reklamı geldi arkadaşlar şu an. 161'e geçtik. 162'ye geçmemiz lazım. Bu bölümde tost ekmekleri ve kiremit parçalarını kırmamız gerekiyor. Aynen böyle. Arkadaşlar hamlemiz galiba yine yetmeyecek çünkü hamle sayısı yine az.
Arkadaşlar geçemeyeceğiz dedim ya. 3 hamlemiz, 2 hamlemiz kaldı. Bitti hamlemiz arkadaşlar. Aslında az kalmıştı. 5 tane tost ekmeği, 15 tane de kiremit kalmıştı arkadaşlar. Spotify ücretsiz müzik dinleme uygulamasının reklamı geldi arkadaşlar yine. Evet arkadaşlar, hamlesi 27 hamlemiş, tabi biter. Oyun sesini şöyle kısalım. Çünkü oyunun sesinden beni duymuyor olabilirsiniz. Hamlemiz az arkadaşlar. Belki geçeriz, belki geçemeyiz. Ya 5'li gelirse geçeriz, sıkıntı yok. Ama 5'li gelmezse zor işte arkadaşlar. Onu kaydırmanın bir yolu olsa keşke ama olmuyor işte. Tam 5'lilik geldi arkadaşlar ama patlayacak galiba. Şöyle yapalım. Şöyle 5'li gitti arkadaşlar. Ne yapalım, olmadı. Şimdi 3 hamlemiz var arkadaşlar.
Bitti hamlemiz arkadaşlar. Diğer tarafa geçmiştik ama yine de olmadı. Yemek çılgınlığı bir şefin restoran oyunu reklamındayız. Oyunun reklamındayız. Ama arkadaşlar bu oyun bu ara benim için çok popülerdi. Çok oynuyordum. Şöyle sesini açayım sizlere. Bir de 5'in son hamleleri doğru gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Aha bir daha geldi. Hadi. O yeşil gelsin buraya hadi. Olmadı ya arkadaşlar. Diğer oynayışımızda da oynadığımızda da 5'te yine yeşilden geliyordu. O da bu taraftaydı. O da bu tarafa denk geldi. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından yine beraberiz. Bu ses nedir dersiniz arkadaşlar, sakız çiğniyorum da onun sesi. Buraya gelsin. Arkadaşlar yine o tarafa bölümüne geçtik ama geçemeyeceğiz. Son hamle. Yok ki. Spotify reklamı geldi ya.
BKM Kitap'tan Türkiye'nin dört bir yanı okusun diye kapı...
Tamam. Kapıda ödeme de pek kolay oluyor gari. Kartla martla hiç uğraşmıyoruz.
Kargonuz geldi.
BKM Kitap mı?
BKM Kitap.
Ne çabuk göndermişler uşağım, tam zamanında. Hadi uğurlar ola
BKM kitap mı?
BKM Kitap.
Haftaya da sınav vardı tam zamanında.
BKMkitap.com'un reklamıydı arkadaşlar bu da. Bomba gelseydi keşke ama neyse. Güçlüleri o tarafa gönderelim arkadaşlar. Tamam mı? Belki bu sefer geçebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar 2 hamlem kaldı ama belki geçebilirim. Yok, geçemeyeceğim ya. Tost ekmeğinden 7 tane, kiremitten 5 tane kaldı arkadaşlar ama geçemedim. Of. Game of Sultans, Taht Saltanat, Osmanlı Taht oyunumun reklamı da. Bir daha izleyeceğim. Aa, ya. Enerjimiz bitti. Bir video izleyerek karşılayacağız. Yolcu 360 reklamı.
Oyun güzelmiş arkadaşlar. Belki indiririm. Kedicik. Puzzle'ımızın, oyunumuzun adı neymiş? Mega Jigsaw Puzzles. Yanlış. Bomba geldi yaşasın. O tarafa göndermem lazım. Onları da hadi arkadaşlar, belki bu sefer geçerim. Hadi. Beşli geldi arkadaşlar, geçeceğiz. İnanmıyorum. Bir tane kaldı. 4 ekmek kaldı ya. İnanmıyorum.
Şimdi değişim.
Yazın balık yağı desteğini kesiyor olabilirsiniz.
Beşlik gelsin.
Belki meyvesini yiyor, güneş ışığını alıyor diye gerek duymuyorsunuz.
Beşli. Beşli gelmez ya.
Yazın daha ağır kokuyor, çabuk bozuluyor, açınca bitirmek gerekiyor.
Bomba gelsin.
Çocuğum hiç içmek istemiyor da diyebilirsiniz. Haklısınız. Ancak bu eskidendi. Balık yağları açıldıktan sonra oksijenle temas eder ve oksidasyona uğrar. Bu nedenle rahatsız edici koku ve tat farklılıkları yaşanabilir. Her biri ayrı paketlenmiş, çiğnenebilir jel formdaki Easy Fish.
Yes, bomba geldi. Arkadaşlar inşallah bu sefer geçeceğim. Hadi bakalım. Beşli gelmesi lazım. Beşli.
Geldi bu Ball Sort Puzzle oyununun reklamı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Anladım ki bu oyun geçilecek gibi bir oyun değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.